Sure, had enough, I'm so bored. I'm so bored. Bored.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator yirmi bir oynuyoruz ve okul otobüsüyle artık öğrenci mi dağıtıyoruz bakayım da. Oğlum yetişkin insan bunlar ya. Öğrenci gibi sanki. Bakalım ya, okula götürsek öğrencidir. Yoksa diğer türlü yani normal senin benim gibi insanlardır. Bak bak bak, nasıl atlıyordun yola vallahi bak. Evet, yağmurlu havada bir sefer yapacağız. Allah Allah, güneş de var lan. Oğlum ıslandım ya vallahi. Yamyaş olduk ya. Kaloriferi falan da açalım. Kurulum. Bismillah, yola çıkalım. Oğlum araba sola doğru gidiyor ya. Rotamız kısa mı uzun mu onu bilmiyorum. Çünkü kısa diyorum uzun çıkıyor, uzun diyorum kısa çıkıyor. O yüzden şey yapamayacağım. Oğlum beni doğrusu yerine götürüyor. Anam fren de yok arabada. Aa, araba durmuyor. Lan frensiz araba vermiş, şey otobüs vermişsiniz ya. Şu oyunun görselliği efsane ya. Şuraya bak. Evet, geldim hemen. Vallahi fren tutmuyor arabada. Evet, iki tane çocuk getirmişiz. Allah Allah, kayboluyorlar lan. Oğlum her yeri su ettiniz. Şunların bir biletlerine bakayım ben. Öyle biliyorlar ama. Abi biletin. Oğlum dur lan, yanına değil. Pardon abi ya. Ufaklığın bileti vardır herhalde. Evet var. Ablam. Bak bak, biletsiz yolcu ya. Ablam. Bak yine biletsiz.
My son's getting rid of his exams.
Oğlum göremedim lan seni. Tam şeye saklanmışsın. Bak biletsiz ya. Adamlar hep biletsiz. Ablacığım bilet. Biletin mevcut. Çok güzel. Ablam.
Oh no, my ticket's expired.
Ablamın da bileti var.
Even the minute to get in.
Lüleli ablamın yok. Yazıklar olsun abla. Bu ne oğlum böyle ajan gibi.
I don't like to fly.
Bak bak bak.
I rather stay on.
Araya girmiş.
Evet, yolumuza çıkıyoruz hemen. Arka kapıyı kapattık mı? Bakalım araba ilerlerse ilerliyor. Kapatmışız. Hemen şöyle bir direksiyon zor dönüyor bu aracın ya. Evet arkadaşlar, böyle videoları, oyunları seviyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ya, otobüs videolarını özellikle. Yok, çok ışıklı ya. Bunun ışığı nereden kapanıyor? Bin bir türlü düğme yapmışsınız. Her tarafta düğme var ya. Silecek temizliyor mu ya? Sileceği bir kapatayım mı? Silecek niye var ki bu arabada? Ha, temizliyor mu? Doğası, manzarası falan çok güzel ya. Şu dışarıdan da bakalım. Okul otobüsü. Lan bir yere girmeden bir dakika içeriden oynayalım. Biletin tarihi geçmiş. Ama temikten kontrol ettim ya ben sana. Nasıl biletin tarihi geçiyor?
Where's my ticket again?
Vallahi arkada yolcu arasında bir olay oluyor ama. Yok tarihi geçti, yok biletim yok. Şöyle bir fren yapacağım. Bu arabada fren. A B S mi çalışmıyor bu arabada ya? Yağmur da çok kuvvetli yağıyor şu an. Allah, durduramayacağız arabayı. Klima fanları falan çalışmıyor oyunda ya. Fernbus gibi değil. Fernbus'ta her şey çalışıyor. Bu oyunda bazı şeyler çalışmıyor. Abi, rampa tırmanıyoruz yalnız ya. Bak, işte park yeri. Hazır mesaj mı bunlar ya? Ben temizden baktım bunların hepsinin biletlerine.
Ya beni kışkırtmaya çalışıyorlar. Biletim hala geçerli. Bak, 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 fazla hızlı sürüyorsun. Lan gitmiyor ki araba, nasıl hızlı süreyim? Bu arabanın şey, otobüsün biraz kontrolleri de sıkıntılı. Öbür otobüsler gibi değil bu ya. İnşallah bereket yağıyor ya. Evet, bir durağa da geliyoruz ama daha durağa bayağı var ya. Benim farlar açık. Fazla hızlı sürüyorsun. Daha kaçta gideyim? elli ile mi gideyim? Zaten durmuyor araç. Abi nasıl bir durak bu ya? Hem sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Sol. Çok ters geldik ya. Neyi bekliyoruz şu an?
The Saltmakers are currently renovating everything.
Bunlar harbiden. Şuradan ben bir geri vereyim.
That Katya is probably up to something.
Maşallah. Fazla sürüyorsun. Bana taktık. Sen de bana taktın yalnız ha. Şuradan döneceğiz. Allah kıl payı geçtik. Evet. Burası neymiş ya? Burası benim garaj ya. Garajı gösterdi. Sileceğin başka kademesi yok mu bu oyunda? Yok. Bir tane kademe var. Lan bu kadar güzel oyun yapıyorsunuz. Kademe bile iki üç bari kademe yapın yani. Burası benzinlik. Abi fren yok diyorum. Sen ne yapıyorsun ya da? Ehliyet. Aston dur lan. Bir geçelim şuradan ya. Hiç saygı kalmamış artık ya insanlar.
Evet, durağımıza geldik. Otobüsün frenleri tutmadığı için fazla hız yapamıyorum. Ben de benim biletim ne alaka ya. Evet. Durağımıza yanaştık. Arka kapıyı açtım mı ben? Bir dakika. Arka kapı yok ya. Abla çok şüpheli oturdum. Bak. Sende bilet yok. Bak dedim ama. Öyle bir oturdun ki oraya. Bak sende de yok. Turist Ömer mi ne bu? Gel otur. Bunlar F B I ajanları. Bunlar da var zaten. Evet. Devam ediyoruz tabii ki. Kapının bir tane olması iyi ya. İkinci kapıya ne gerek yok. Buradan ben bir döneyim gideyim. Abi bak ben geliyorum, sen nereden çıkıyorsun diye uğraşıyorsun ya. Yollar her gün daha da kötü. Allah aynen. Aynen doğru diyorsun. Daha fazla sürüyorsun. Millet de taktı benim hızlı sürmem ya. Evet, durağımıza geliyoruz yine. İn. Kaçıncı durak oldu bu? Saymadık ha. Evet. Şimdi otobüsün önünden yürümesini önle. Nasıl yürümesini önle? Ha, G'ye bas diyor. Ne oluyor G'ye basınca? G'ye bastım. Otobüs mü geldi? Ha şu. Vay be.
And the garbage of course.
Evet, gidiyoruz.
Bye.
Yok, arkadan gene.
Oh, it's
Evet, hava açılıyor gibi ya.
shit. Just keeps getting worse.
Yolcuların muhabbeti çok garip yalnız. Şimdi birazcık basıyorum, hemen hızlı gittin diye laf edecekler. Çok dışarıdan kullanalım biraz ya. Dışarısı da çok güzel bu oyunun. Farları kapatsam ne olur? Gündüz oldu artık zaten ya. Zaten gündüze gidiyoruz da. Yağmur yağınca genelde farlar açılır arabaların. Park edilmek için. Şimdi sola dönüyoruz. Şuradan dönelim. İzin verirlerse eğer. yetmiş ile git diyor. yetmiş ile şuradan anca yetmiş ile ineriz. O bile çok ya. Bakabiliriz.
Did not ship just cross the road?
Arstein. Arstein. Bayağı uzun bir rota galiba bu ya. Yani öylesine seçtim rotayı ama. Bak, tramvay yolundan gidiyoruz yalnız. Abi şu köprülere falan bak ya. Ne güzel yapmışlar. Şuraya gel, sinyal lambası açık. Evet, ileride çarşı karışıyor galiba.
I think our new German teacher really Brain. Finally starting to understand this stuff.
Oo, köprüye bak. Abi oyunun manzarası falan çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Tren gidiyor şu an.
Entire universe is just a simulation.
Düz mü gidiyor? Düz. Düz.
That's my style.
Ya şu pencereyi açılmıyor mu pencere ya? Birisi arkadan saldı galiba ya. Leş gibi. Ya bizim adam mı? Benim otobüsü kullanıyor ya. Çakal. Evet. Durağımıza yanaştık. Sinyal yapmışım. Sinyal sordu.
Did I turn off the oven?
Şurada kaybolma. Evet arkadaşlar, burada kalıyoruz. Rota bitti çünkü. Burası son durağımızmış. Buraya kadar izleyen arkadaşlara herkese teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Otobüste yani fiyakalı ya. Otobüste olsa.
Snip, snip, cutting your bullshit with a plot twist. Don't waste my time, I don't do toxic. I see you looking at me like she's so sweet. She's so nice.